DayZ bir nokta yirmi sekiz güncellemesinden önce küçük bir etkinlik getirmişler yine. Bunu önceki sene de yapmışlardı, hatırlıyorum. Çok boş bir şey. Nisan on beşinden Mayıs'ın altısına kadar sürecekmiş. Neyse, bu zaten çok önemli değil. Asıl bizi ilgilendiren yer bura. Yani buraları okumaya gerek yok çok fazla. Zaten altta gösteriyor. Evet. Ya bu gerçekten çok güzel olmuş. Artık karakterimiz omzunu kullanabiliyor. E, böylelikle yakın çatışmalarda zorluk çekmeyeceğiz. Daha az zorluk çekeceğiz. Yani gerçekten güzel olmuş. Uzaklık ölçerini değiştirmişler. Bu da iyi olmuş. Diğeri bayağı bir kötüydü. Kırmızı yerde metresi falan yazıyor. Büyük bir ihtimal o şekilde ayarlamışlar. Bir de artık duman falan daha uzaktan görülebilir yapmışlar herhalde. Onu göstermeye çalışmış. İki tane de dürbün getirmişler. Biri iki x'lik, diğeri de Marksman scope'u. üç buçuktan on x'e kadar büyüyormuş. Bayağı bir iyi. Kullanmak için sabırsızlanıyor. Küçük bir duyuru yapacağım. En son DayZ'nin official serverlarında koşarken tek yedim. Ve bu beni bayağı bir sinirlendirdi. DayZ'nin official serverları güvenli olmadığından bu tür ölümler oyundan soğutuyor. Hani normal birisiyle çatışırken ölürsem tamam, ona bir şey yok ama orospu'yu sanki oyunda on bin saati var da ben koşarken beni tek bir mermiyle öldürüyor. DayZ'nin official serverında bu şekilde ölünce de yani genellikle hile oluyor bu. Bu tür ölümlerden sıkıldığım için community ve güvenli orijinal saçma sapan modların olmadığı bir server arıyordum. Onu da birisinin söylemesiyle buldum. Eğer sıkıntı olmazsa da bu serverda oynamaya devam edeceğim. Server'ın doluluk oranı genellikle yirmi kişi oluyor fakat hafta sonları otuza çıkıyor. Bu da gayet yeterli. Benim açımdan tek bir sıkıntısı var. Önceden oynadığım serverda kişi sayısı kırk falandı. Hep ben şunu yapıyordum. Havalimanında bekliyordum. Birisi geliyordu ve onu öldürüyordum. O şekilde video yüklüyordum. Hani burada da kişi sayısı az olduğundan dolayı havalimanında bazen iki saat bekliyorsun, üç saat bekliyorsun, kimse gelmiyor. Çok sıkıcı ve yorucu oluyor. O yüzden şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Büyük bir ihtimal haritayı falan gezeriz. Aklımda şu fikir de var. Benim olduğum P G Z Vanilla serverına benimle oynamak isteyen, oyunu bilmeyen veya bilen fark etmez birisi gelecek ve onunla bir video çekeceğim. Nereleri lootladığımı gösterip o kişiyle oraları lootlayıp en sonunda ayrılıp videoyu bitireceğim. Böyle bir şey yapılabilir. Bunu yapabilmek için de kişinin benim olduğum server'a gelmesi lazım. Yani P G Z Vanilla serverına gelmesi lazım. Bu şekilde video çekebilirim. Video buraya kadardı. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.